O ne? Ne aldı sana dedi?
Ee, orada kaldı dedi.
Ee, içinde bebek var mı?
Yoktu.
Ha. Aa, ne güzelmiş kızım. Sandalyesi var, masası var. Yemek takımı almış dede sana.
Hı hı.
Beğendin mi?
Hı. Aç.
Açayım mı?
Kalbini mi çıkardın?
Anne sıkışı sıkışı.
Ali, ay, çilek mi o ya? Squishy mi? Ay Aliyeciğim ya, kalp zannettim ben onu ya. Bakayım nasıl bir squishy bu?
Çok tatlı.
Hii, yumuşacık, inanılmaz.
Bak. Pamuk gibi, ben bunda yatarım bütün gece dururum bak.
Çilek mi? Evet, çilek mi o?
Evet.
Başka neler var?
Aa, bu var, bu var. Sonra bu var.
Aa,
Sonra bak orada kartonlu var.
hepsinden var. Bütün meyvelerden varmış.
Evet.
Unicorn bile var Alya.
Evet. Hadi gel ben sana diğerlerini.
Çok beğendim. İyi tamam, hadi alışverişe mi çıktık? Hadi bakalım.
Aa! Bak o ne cüzdan.
Bakayım.
Böyle popitli bir cüzdan.
Ay o da çok güzelmiş.
Çok güzel evet. Aa anne bak ben bunu bir kere görmüştüm.
Bakayım. Aa bu su baloncukları değil mi Alya?
Evet içinde bir sürü su baloncukları var.
Sen şimdi ne alacağını karar.
Aa anne bak yine bir şey gördüm. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Makas. Aa Alya sen neler? Ne güzel oyuncaklar bulmuşsun anneciğim. Ne alacağına karar verdin mi?
Anne bak Cry Baby. Cry Baby.
Evet. Çabuk seçelim mi Alya?
Anne bak.
Çabuk seçelim, çok yoruldum. Karar verdin mi?
Evet slime alacağım. Anne bir açalım bakalım.
Slime. Ay, aa Alya. Alya hayır hayır açılmıyor anneciğim. O nasıl açılmış öyle?
Anne.
Başkaları mı açmış Alya? Tam seç hadi annem ama açma.
Bir bakayım ne olur.
Hayır olmaz, yasak, bak kapalı.
Sen
Açma anneciğim.
anne ne olur çok merak ettim.
Alya olmaz Alya.
Anne çok merak ediyorum.
Hayır Alya. <laughs> Tam onu almak zorundayız artık. Kapat onu, alıyoruz.
Anne çok tatlı.
Tam aa, aa, oynuyor ya. Tam alalım hadi gel onu ödeyelim.
<laughs>
Onu mu beğendin?
Olur.
Tamam hadi gel bakalım. Çok güzelmiş. Limon rengi değil mi?
Meryem o ne? Volleybol mu? O jelibon mu? Kim aldı onu sana? Ha, sen onu kimle yiyeceksin? Kardeşinle mi? Kardeş yemez mi?
Gel.
Kardeşim
Küçük mü? Ha, büyüsün ondan sonra iyisin yani. Tamam o zaman. Büyüsün öyle ver kıza, tamam mı? Hadi gidelim.
Kardeşim yok.
Uyuyor mu? Ay canım benim. <laughs> Hadi gidelim kardeşin yanına gidelim hadi. Koş. Ne yapıyorsun? Yavaş. Yerinde dur az, yerinde yerinde. Yerinde dur. Çok yaramazsın sen, biliyor musun? Sen çok yaramazsın, çok. Çok yaramazsın. Yaramaz Meyrem. Yaramaz Meyrem seni. Baby shark tik tük türü türü, baby shark tik tük türü türü, baby shark tik tük türü türü, baby shark.
Mamba şapkacılığı.
Baby shark tik tük türü türü.
Mamba şapkacılığı.
Mama shark tük türü türü türü, mama shark tik tük türü türü.
Baba. Baba. Şapkacılığı.
Ya sen misin bu? Nasıl olmuş? Kediye dönmüşsün sen.
Görmedim.
Kedi mi oldun? Van kedisi mi? Hayır, sen bizim evin tatlı kedisisin. Mi miau. Mao değil.
Miau.
<laughs> Oy, kedi kedi. Cimcime. Yemedim onu. Niye? Ama güzel karpuz bak. Karpuzlu lollipop. Sevmedin mi? Bana bak. Niye? Tamam o zaman değiştirelim mi? Ne alalım? Çikolata yok onda. O zaman bu, bunu ye. Başka zaman çikolata alalım. Neler var? Bu kutunun içinde neler var? Benim tatlı kızım Meryem var. Benim tatlı kızım Meryem var. Babası onu çok sever. Benim kızım tatlı. Tatlı mı tatlı tatlı. Oy tatlı. Aman da tatlı. Öpücük at bakayım babaya. Ay yerim seni bak, yerim fındık. <laughs> Oy canım kızım benim. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şap şap şap, şöyle de böyle şap şap şap. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şap şap şap, şöyle de böyle şap şap şap.
Aşağı aşağı aşağı. Gulu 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 şa şa şa.
Hadi yap kızım, devam et. Devam et kızım.
Şurada. Bu yapı.
Yap. Tamam. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şap şap şap, böyle de şöyle şap şap şap. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şap şap şap, böyle de böyle şap şap şap.
Aday adayı
Meyrem ne yapıyorsun sen kızım?
yoğunluk sebebiyle başvuru tarihinde kadar yirmi kadar uzatıldı.
Bu bebeğin başındaki ne? Kafasındaki?
E, hatırlatmakta fayda var.
Maske mi?
Aday adayı olmak isteyenler e, başvuru
Demek dün gece korkutan bizi buydu.
bağışı olarak veriyorlar.
Öyle mi?
Erkeklerden yirmi bin lira, gençlerden ve
Hayır.
Sen tak bakayım.
kadınlardan onar bin lira, engellilerden ise beşer bin lira alınıyor.
Sana yakışacak mı?
Bu ücretler dediğim gibi depremzedelere bağış
<gasps> Oo Meyrem. Bizi korkutma Meyrem. Bizi korkutma.
Nasıl?
Bizi korkutma. Hayır gelme, git. Git.
Nasıl?
Meyrem. Neredesin? Geliyorum. Kaçma. Yakalayacağım seni. Kaçma. Kaçma. Yakalayacağım seni. Ha. Meyrem o ne? O ne Meyrem?
Abi buyur.
Bebeğin maske mi var bebide?
Abi buyur.
Bebeğin kafasındaki ne? Meyrem korkuyor. Korkuyorum Meyrem, çıkar onu. Çıkar. <laughs>
Meryem ne yapıyorsun? <laughs> Meryem ne yapıyorsun kızım? Aa, Meryem. Meryem yufkaları mı yiyorsun? Meryem. Meryem ne yapıyorsun anneciğim? Meryem. Meryem yufka mı yiyorsun? Atlas bebiş. Atlas bebiş. Atlas bebiş. <laughs>
Sen orada. O dışarıya mı bakıyorsun? Ne var dışarıda?
Şaşada ne var?
He, arabalar mı var?
Ne var?
Arabalara bakıyorsun. Bu camı sen mi açtın yoksa? Sen mi açtın camı? Camı sen mi açtın? Hani kuşlar? Kuşlar nerede?
Kuş.
Uçtu mu?
Kuş.
Hani kediler? Miau.
Ne?
<laughs>